Merhaba Murat abi.
Merhaba Emrah.
Hoş geldin. İkinci kez hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün kaçıncı gün abi?
Teşekkür ederim. Bugün onuncu gün Boca Raton'da. Bakalım bugün de tır bakmaya geldik beraber.
Sen geçen hafta değil, ondan önceki hafta Cuma gelmiştin. Sabah seni ben havaalanından almıştım.
Evet. on beşiydi evet. on beş Kasım'da buradaydık.
Bugün yirmi beşi, onuncu günü.
Evet.
Geldin, evine yerleştin.
Yerleştik. Evimize yerleştik.
Ufak ufak bir şeyler yapmaya başladın.
Alıştık.
Gelir de elde ediyorsun şu anda.
Ufak tefek evet. Hem boş durmuyoruz hem maddi olarak da kendi işimizi çeviriyoruz. Ne derler onu, eksiye düşmemek için bu dönemde malum.
Murat abi bu konularda yani Amerika deneyimi var zaten. Daha önce Amerika'ya e, gelip ne kadar kalmıştın abi sen?
Benim ilk geliş doksan altı, bayağı eski. <laughs> Öğrenciyken. Daha sonra gidip gelmeler oldu. En son en uzun kalış on üç aydı. O da iki bin yirmi bir yirmi iki Covid dönemi.
Covid dönemi.
Los, Kaliforniya'da, Los Angeles'ta, Santa Monica'da kaldık.
Kaliforniya'da kalmıştın.
Oralarda bir şeyler yaptık. E, tır işine girişim yaptık ama kısmet olmadı. Ben üç dört senedir araştırıyorum bu işi. En sonunda işte e, Emrah kardeşimizi de bulunca onun da tecrübeleriyle, bilgileriyle bizim araştırmalarımız birleşti ve bir noktada inşallah bir ışık doğdu tekrardan. Çünkü e, daha öncesinde aileyle birlikte gelmeyi planlıyorduk. Şimdi yalnız olacağını da çözdük bir şekilde. E, bakalım kısmet olursa onun üzerine gideceğiz. Bu yolda devam edeceğiz.
Murat abi bu arada tırla ilgili bayağı bilgi sahibi. Benden destek alıyor ama e, sağ olsun bana bir şeyler de katıyor.
Estağfurullah. Estağfurullah.
E, tırdan anlıyor, piyasayla ilgili bilgisi var. E, ve onunla çalışmak çok keyif veriyor bana. Allah nasip etsin.
Ne mutlu.
El ele verip ona en güzel tırı, en doğru fiyata, uzun miller yapabileceği, yüz binlerce mil yapabileceği bir tır bulmaya çalışıyoruz.
Aynı şekilde bilmukabele. İnşallah. Hedefimiz o.
Özellikle iki bin yirmi bir model bir tır istiyor.
Hedefimiz o tabii ki. Çünkü ilk etapta bir iki sene e, malum şeyimiz olacak, e, şansımız olacak. Ondan sonra uzatırsak iki artı iki.
Hı hı.
Böyle bir hizmet verebilecek bir araç bulursak çok iyi olur.
dört yüz bin ile dört yüz elli bin mil arasında.
Evet.
E, Freightliner Cascadia yüz yirmi altı tercih ediyor. Çünkü e, kabin hacminden bir de modelden dolayı yüz yirmi altı tutulan bir model.
Evet. Arıza çıkarmama e, durumundan dolayı da çok tutuluyor bildiğim kadarıyla.
Aynen öyle. Yaklaşık bir haftadır e, bakıyoruz. E, E I N numarası hazır.
Evet. Banka hesaplarını açtık.
Banka hesabını açtık. E, para transferini bugün mü yapacaksın abi?
Bugün e, değil de şimdi aradım e, bizim ofisi, avukatlık ofisini açmadılar, dönecekler. Onlara da bir haber vereyim dedim. Böyle böyle yapıyoruz diye.
Tamam.
Ondan sonra muhtemelen salı çarşamba transferi yaparız. Ondan sonra evet.
Araya Thanksgiving giriyor. Ondan sonraki hafta artık önümüzdeki hafta pazartesi salıya kadar hiçbir şey yapamayız. Hiçbir yer cevap vermez bize.
Tamam.
Ama para transferini sen yapmış olursun.
Zaten doksan gün kuralımız var. Ee, bildiğiniz gibi bir bekleme kuralımız var. O etapta da Hedefimiz işte tırı devreye sokup ondan sonra prosedürü başlatırsak doksan gün sonra da avukatlarımız aracılığıyla başvurumuzu yapacağız. Daha sonra da e, inşallah beklediğimiz E ikimiz onaylanırsa kendi e, kendi ehliyetimizi alma sürecine gireceğiz.
Allah'ın izniyle. Evet, Murat abinin böyle bir şeyi var, planı var.
Evet, <laughs> böyle bir plan var.
Murat abi, daha önce söyledim size, eksilerini de biliyor Murat abi. Çok, çok bilinçli bir kişi. E, olaya çok hakim.
Sağ olasın.
Yani kendi sürmenin statüyü kendi adına yapmasından dolayı eksileri olduğunu biliyor.
Estağfurullah.
Uzatmada bazı sıkıntılar yaşama ihtimali olduğunu biliyor.
Tabii.
Ama buna göre de B ve C planları var. E, mantıklı planları var.
Eksileri, tabii eksileri artıları değerlendirdik. Artılar daha ağır bastı. Eğer hani e, planladığımız gibi yürürse tabii ki hiçbir şeyin garantisi yok ama bir plan var.
Tabii.
Uzun sürenin bir araştırması var. Burada da tecrübeler var sağ olsun Emrah'ın. Onlarla da birleşince, çünkü sadece kendi de çevresi de var. Hem E iki'de yardımcı olduğu profesyonel olarak kişiler var. Hem başka çevreler var. Bura gibi örneğin mesela satışta olsun, işletmede olsun, aracın işletmesinde. Bunlar da birleşince e, olmayacak gibi, olmayacak bir şey yok gibi görünüyor. Bakalım inşallah bir yol kazası olmazsa planımız bu şekil. Kendi ehliyetimizi alıp tırı kendimiz kullanmak. Hatta ve hatta iki sene sonra bir ihtimal belki dört yıl, şey beş yıllık e, konsolosluktan e, E iki sürecini belki başlatabiliriz. Veya iki artı iki yapabiliriz. Onlar hep opsiyonlar.
Orada vatandaşlıkla ilgili bir belki E B üçten sana bir kapı açılabilir abi.
Belki bir E B üçten, tabii ki E B üçten bir green card oturum izni gidip gelme.
Ona da çalışacağız. Ona da bakacağız.
Çünkü benim asıl hedefim gidip gelmek. Yani şöyle gidip gelmek. Atıyorum yedi sekiz ay burada çalıştık. üç dört ay dönüp eşle, dostla, memlekette işte bir hasret giderip tekrar gelip çalışmak. Asıl hedef bu, eğer başarabilirsek.
Allah'ın izniyle. Murat abinin kimlikte yaşı elli iki ama kendisi fiziksel olarak bence kırk kırk beş arası.
İnşallah bakalım. Kısmet. <laughs> Yok estağfurullah ya, sağ olasın.
Maşallahınız var abi. Allah nazardan korusun.
Yok estağfurullah. Çok sağ ol.
Ee, dediğim gibi Murat abinin hikayesi takip edilmesi gereken bir hikaye. Ben e, daha ilk günden havaalanından aldığım gün de bir video çektim. Devamını da e, çekmeye çalışıyorum. Aşama aşama tır bakmaya gittiğimiz yerlerde e, hem gittiğimiz yerleri göstermek, tırları göstermek hem de e, bu vesileyle gelişmelerden bahsederiz.
Evet.
Yavaş yavaş aşama aşama tırı aldık, şoförü bulduk, firmaya koyduk.
Tabii, tabii haberdar ederiz.
E, ne tip bir e, trailer taşıyacağız, e, yükler neler olacak, e, tır yola çıktı, işte şunu kazanıyor gibi bilgilerle en son işte Murat abi C D L'le hazırlanmaya başladı.
Evet. Tabii. Onların seçimini yaparız. Evet.
C D L'ini aldı.
<laughs>
Murat abi yola çıktı.
Bak yüzüm güldü hemen.
İnşallah o günlere kadar artık Murat abi C D L'ini alıp yola çıktıktan sonra biz beraber video çekmeyi bırakacağız.
C D L deyince yüzüm güldü. <laughs>
O kendi çekmeye devam edecek. Çünkü bir araya gelmek çok da mümkün olmayacak ondan sonra.
Yok yok. Artık bir şekilde Florida'ya yolumuz düşünce çekeriz en azından.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah. Kısmet olur da çıkarsak yollara.
İnşallah. Ee, şu anda Freightliner'dayız. Şöyle e, göstermeye çalışayım size.
E, hem burada opsiyonlar var hem de yolda bazı tırlar var. Onlar da e, bir hafta ile on gün arasında burada olacaklar. E, yoldakilere özellikle odaklandık. E, iki bin yirmi bir opsiyonları var. E, mili de çok yüksek olmayan. E, eğer yoldakilerden birini beğenirsek e, belki bir kapora verip e, onu bağlayabiliriz. Biraz sonra içeri gireceğiz. Bir e, beraber fotoğraf da çekeriz Isaac'le. Isaac de çok düzgün bir arkadaşımız.
Çekelim. Evet evet Isaac'le sağ olsun, belli zaten pozitif enerjisi var.
Çok sağ olsun. Hep yardımcı oluyor. Ee, onunla da bir fotoğraf çekeriz.
Kardeşimiz.
İzin verirse küçük bir videoda bugün ya da daha sonra onunla da çekeriz. Ee, onu da tanımış olursunuz. Ee, şimdi biz içeri geçelim o zaman Murat abi.
Tamam.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Şimdilik görüşmek üzere. Sağ olun. Allah'a emanet.